Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Mayıs Cumartesi, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Tüpraş'ın ve Aselsan'ın en son paylaşılan faaliyet raporundaki önemli gördüğüm notları da sizlerle bu videonun içerisinde paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde tedbir getirilen iki tane hisse vardı. Edip ve Hedef payları 4 Haziran seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Mistral GYO da pay başına nette 0.15 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Şimdi bu hafta temettü verecek şirketlerde Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hisse başına nette 0.124 TL temettü ödemesi yapacak. Temettü tarihi 5 Mayıs 2025. Yine Jansa 0.026 TL temettü ödemesi yapacak. Temettü tarihi 6 Mayıs 2025. Kalekim hisse başına 0.369 TL temettü ödemesi yapacak. Temettü tarihi 6 Mayıs 2025. Gimat Mağazacılık'ta hisse başına nette 0.51 TL, temettü tarihi 7 Mayıs 2025. Osmanlı Yatırım Menkul Değerler AŞ'de hisse başına 0.05 TL, temettü tarihi 7 Mayıs 2025. Osmanlı Yatırım'ın birinci taksit temettü ödemesi yapılacak. Şimdi bu hafta bilanço açıklayacak şirketlerde 5 Mayıs Pazartesi günü Enerjisan'ın, Galtawind Enerji'nin finansallarının açıklanması bekleniyor. 6 Mayıs Salı günü de Anadolu Isuzu, Kalekim'in, Türkiye İş Bankası'nın ve Coca-Cola İçeceğin finansallarının açıklanması bekleniyor. 7 Mayıs Çarşamba günü Anadolu Efes Biracılık ve Mal Sanayi AŞ'nin, Aksa Akrilik'in finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine 7 Mayıs'ta Borusan Birleşik Boru Fabrikaları'nın, Migros Ticaret'in, Hacı Ömer Sabancı Holding'in ve Türk Telekomünikasyon AŞ'nin finansallarının açıklanması bekleniyor. 8 Mayıs'ta da Albaraka Türk Katılım Bankası'nın, BİM Birleşik Mağazalar'ın ve Doğan Şirketler Grubu Holding'in finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine bu hafta 8 Mayıs'ta Petkim Petrokimya Holding'in, Pegasus'un finansallarının açıklanması bekleniyor. 9 Mayıs'ta da Enka İnşaat'ın, Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları'nın, Kontrolmatik'in, Turkcell'in ve Ülker Bisküvi'nin finansallarının açıklanması bekleniyor. Bütün bilançoları bu kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bildirim zilini açın. Kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi önce Tüpraş'ın en son paylaşmış olduğu faaliyet raporunu özet bir biçimde sizlerle paylaşacağım. 1 Ocak 2025, 31 Mart 2025 ara dönem faaliyet raporu. Şimdi Tüpraş'ın çıkarılmış sermayesi 1 milyar 926 milyon TL. Kayıtlı sermaye tavanı da 10 milyar TL.
İlk 3 aylık dönem içerisinde ortaklık ve sermaye yapısında da bir değişiklik olmadı. Burada şirketin halka açık kısım %46.78. Şimdi ortaklık yapısında Ditaş %79.98, Opet %41.67, Körfez Ulaştırma %100, Tüpraş Trading Limited %100, Entek Elektrik %99.23, Tüpraş Enerji %100. Burada Koç Holding, Aygaz ve Opet'in enerji yatırımları kısmı %46.4. Yine Koç Holding'in %6.35'i ve Koç ailesi üyeleri ve Koç ailesi üyeleri tarafından sahip olunan şirketlerde %0.47 diye burada belirtilmiş. Şimdi Tüpraş'ta stratejik dönüşüm planı kapsamında yaşanan gelişmeler başlığı altında şu notları sizlerle paylaşacağım. Şimdi şirketin 24 Kasım 2021 tarihinde açıkladığı stratejik dönüşüm planında paylaşılan sürdürülebilir havacılık yakıtı üretimi hedefi doğrultusunda İzmir rafinerisinde planlanan yatırıma yönelik mühendislik çalışmaları devam etmekte olup 2025 yıl sonuna kadar nihai yatırım değerlendirmesinin tamamlanması öngörülmektedir. Üretim aşamasına geçildiğinde ham madde tedariğini güvenilir kılma amacıyla ikinci nesil bitkisel ve hayvansal atık yağlarının teminine yönelik Tiryaki Agrogıda Sanayi ve Ticaret AŞ ile Tüpraş ve Tüpraş Trading Limited arasında ham madde ticaret ve tedarik sözleşmeleri 2024 yılında imzalanmıştır. Sürdürülebilir rafinaj alanında katma değeri yüksek kimyasal ürünler üretme hedefimize ulaşmamızı sağlayacak iki farklı proje bulunmaktadır. 2024'te yatırım kararı alınan Propilen projesi yatırımları İzmit ve İzmir rafinerilerinde yapılacaktır. Toplam 271 milyon ABD doları yatırım tutarı olan proje ile yılda 180 bin ton propilen üretilmesi ve ünitelerinde 2027 yılı ikinci çeyrekte devreye alınması hedeflenmektedir. İzmit ve İzmir rafinerilerinde temel mühendislik çalışmaları tamamlanmış olan alkilasyon projesi ile ilgili değerlendirmeler devam etmektedir. Proje ile yılda 345 bin ton alkilat üretilmesi hedeflenmekte olup fizibilitelerin uygun olması halinde ünitelerin 2030 yılı son çeyrekte devreye alınması öngörülmektedir. Türkiye'nin en büyük hidrojen üreticisi olan Tüpraş, sıfır emisyon ile ön plana çıkan elektrolizlerle yeşil hidrojen üretme odak alanı doğrultusunda 20 megawattlık pilot elektrolizör kurulumuna yönelik temel mühendislik çalışması tamamlanmış olup dönemsel olarak değerlendirmeler devam etmektedir. Tüpraş'ın güncel sıfır karbonlu elektrik kurulu gücü de bağlı ortaklığı Entek ve rafinerileri toplamında 416.3 megawattmış. Finansal verilerde 2025 yılı ilk 3 aylık dönemde 3.9 milyar TL faaliyet karı elde edilmiş. Yatırımlarından gelen net 49.3 milyon TL zararın, 736.4 milyon TL net finansman gelirinin ve 2 milyar TL'de enflasyon muhasebesi sebebiyle hesaplanan parasal kayıp etkisiyle toplamda 2,5 milyar TL vergi öncesi konsolide kar gerçekleşmiş ve 2.4 milyar TL dönem vergi gideri sonrası ana ortaklığa ait 97.1 milyon TL net dönem karı kaydedilmiştir. Burada 31 Mart 2025 ile 31 Aralık 2024 bir kıyaslanmış arkadaşlar. Toplam varlıklar 499 milyar TL'den 475.9 milyara düşmüş. Kısa vadeli yükümlülükleri 163.7 milyardan 165.5 milyara çıkmış. Uzun vadeli yükümlülükleri 21 milyardan 23.8 milyara çıkmış. Toplam kaynakları 499 milyardan 475 milyara düşmüş. Yine burada net satışları 228,5 milyardan 158.6 milyara düşmüş. Esas faaliyet karı 5.4 milyardan 3.8 milyara düşmüş. Yatırım kısmında da ülkemizin enerji ihtiyacının karşılanmasında stratejik öneminin bilincinde TÜPRAŞ 2025 yılı 3 aylık dönemde modernizasyon ve enerji verimliliği konularında projelerini sürdürerek toplamda 83 milyon dolar yatırım harcaması gerçekleştirmiş. Burada öngörüler var. Yıllık finansal sonuçlarımızla beraber açıkladığımız 2025 yılı geleceğe yönelik beklentilerimizde bir değişiklik olmayıp TÜPRAŞ net rafineri marj beklentisi 5-6 ABD doları varil başına bu ve %90-%95 kapasite kullanımı ile yaklaşık 26 milyon ton üretim ve 30 milyon ton da toplam satış hacmi güncelliğini korumaktadır. 2025 yılında toplam yatırım beklentisi ise yaklaşık 600 milyon dolarmış arkadaşlar. Sizlerle bir de Aselsan'ın faaliyet raporunu özet bir biçimde paylaşacağım. Şirket bilgileri ve organizasyon yapısı kısmında raporda şirket kara, hava, deniz ve uzay platformlarında yüksek teknoloji sistem çözümleri geliştiren Türkiye'nin lider savunma şirketidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın bir kuruluşu olan şirket, Türkiye'de askeri ve sivil haberleşme sistemleri, aviyonik sistemler, elektronik harp ve istihbarat sistemleri, radar sistemleri, atış kontrol sistemleri, komuta kontrol sistemleri, deniz savaş sistemleri, güvenlik sistemleri, ulaşım sistemleri, enerji sistemleri, trafik ve otomasyon sistemleri, güdüm sistemleri, elektrooptik sistem ve ürünlerinin tasarımı, geliştirilmesi, imalatı, sistem entegrasyonu, modernizasyonu ve satış sonrası hizmetleri alanında teknoloji merkezi konumundadır. Şirket Ankara'da Macunköy, Akyurt ve Gölbaşı yerleşkelerinde üretim ve mühendislik faaliyetleri ile Hacettepe Teknokent, Teknopark İstanbul, Aselsan Temelli yerleşkesi ve Aselsan Malatya yerleşkesinde mühendislik faaliyetlerini sürdürmektedir. Ayrıca şirketin Gölbek'te test sahası alanı bulunmaktadır. Genel Müdürlük Teşkilatı da Ankara Macunköy yerleşkesinde bulunmakta. Uluslararası ülke geneli ve sektör bazında yapılan sıralamalarda şirketin yeri de böyle bir tablo verilmiş arkadaşlar. Bu tabloda özetlenmiş. Burada kurumlar var, araştırma var, dönem var, sıralamadaki güncel yerleri var. Tablo böyle arkadaşlar. Videoyu durdurup tabloyu inceleyebilirsiniz. Şirketin ortaklık yapısında kayıtlı sermaye tavanı 10 milyar TL. Şirketin çıkarılmış sermayesi 4 milyar 560 milyon TL. Şirket sermayesinin ortaklık pay dağılımında da Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin Güçlendirme Vakfı %74.2, Borsa İstanbul'da da halka açık kısım %25.8. 2024 yıl sonu itibariyle Türkiye'nin yıllık savunma harcaması geçen yıla göre yaklaşık %12 reel artışla 25 milyar ABD doları olarak gerçekleşmiştir. Bu sonuçta Türkiye yıllık savunma harcaması sıralamasında dünyada 22. sıradan 17. sıraya yükselmiştir. Harcamaların gayri safi yurt içi hasılaya oranı ise %1.9 olarak gerçekleşmiş. Üretim kapasite ve hasılat kısmında burada 31 Mart 2025 sonu itibariyle hasılat geçen yılın aynı dönemine göre %9 artışla 22.8 milyar TL olarak gerçekleşmiştir. Ve ihracatın toplam hasılatı oranı da %12.4 olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Aselsan'da faaliyet raporundaki notları sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar özet bir biçimde. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.